Hanımlar, beyler, merhabalar. Faruk Sazil ben. YouTube kanalımın ilk videosu motivasyon temalı olacak. Videoyu beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Başlıyoruz. Motivasyon nedir diye başlamak isterim videoya. Motivasyon aslında sizin iç enerjinizdir. Yani içinizde olan, işe olan tutkunuz, evinize olan tutkunuz, her konuda olan tutkunuzdur. Yani iyi bir iş bulayım ve tutkulu yapayım diye bir şey yoktur. Siz zaten tutkulu bir insansanız yapacağınız iş, yemek yaparken de, çamaşır yıkarken de, işe gidip gelirken de, hayatınızın herhangi bir alanında ne iş yaparsanız yapın, sizin içinizdeki tutkunun dışa vurumudur, dışa yansımasıdır motivasyon. Ben videonun hemen başında şunu sormak isterim. Dilerseniz şimdi videoyu durdurun ve bu soruya bir cevap bulun. Hayatta sizi ne motive eder? Eğer bu sorunun cevabını kendi içinizde bulabiliyorsanız yolunuz gerçekten çok açık. Genelde bize şöyle bir şey öğrettiler. Hayal kurun, hayallerinizin peşinden koşun, çok çalışın, çok isteyin ve çok okuyun. Çok çalışmak sadece başlı başına yeterli midir sizce? Diyelim ki sabah 8, akşam 8 çalışıyorsunuz. Gününüzün 12 saati yolla beraber belki de 14 saati çalışarak geçiyor. Ama istemsiz bir şekilde yapıyorsunuz yaptığınız işi. Başarılı olma şansınız var mı sizce? Ya da sadece okuyorsunuz. Haftada 3-4 kitap, ayda 10-15 kitap bitiriyorsunuz. Sadece okumak, eyleme dökmediğiniz sürece sizi başarıya ulaştırabilir mi? Ya da hayal kurmak, geceleri uykusuz kalmak pahasına hayal kurmak. Sadece hayal kurmak sizi başarıya ulaştırır mı? Bence bu saydığım 3 madde tek başına uyumsuz bir şekilde olursa, birlikte bile olsa sizi başarıya ulaştırmaz. Peki başarıya bizi ne ulaştırır? 1. Misyonunuz olacak. Yola çıkma amacınız. Birazdan açıklayacağım. 2. Vizyonunuz olacak. Yani vardığınız nokta size ne katacak? 3. Bir planınız olacak. Yani yolda giderken bir rotaya ihtiyacınız var. 4. Ve en önemlisi hedefiniz olacak. Hedef olmadan nereye gittiğinizi bilmiyorsanız hangi yoldan gittiğinizin hiçbir önemi yok. 5. Çok önemli motivasyonunuz olacak. Şimdi onu hemen açıklayacağım. Öncelikle motivasyon konusundan başlayalım. Diyelim ki otobanda arabanızla seyir halindesiniz ve benzininiz de bitmek üzere. Ben size araba diyeyim, siz kendinizi anlayın. Ben size benzin deyince de kendi iç motivasyonunuzu, iç enerjinizi, tutkunuzu anlayın. Diyelim ki otobanda gidiyorsunuz verdiğimiz örnek üzere. Sağınızda, solunuzda, önünüzde, arkanızda hep sizin tanıdıklarınız, sizi sevenler ve sizin sevdiğiniz insanlar var. Ve arabalarındaki benzin dolu. Ancak sizin arabanızdaki benzin bitmek üzere.
O arabalardaki benzin sizin arabanıza bir katkı sağlar mı sizce? Sağlamaz. Dolayısıyla sizin kendi arabanızın benzininin dolu olması gerekir yol alabilmeniz için. Sadece ve sadece o arkadaşlarınızdan, eşinizden, dostunuzdan benzini nereden aldığına dair bir bilgi sahibi olabilirsiniz. Ama benzinini alamazsınız. Motivasyon da aynen o şekilde. İkinci noktaya gelecek olursak. Ben Münih'te yaşıyorum. Sizin de İstanbul'da yaşadığınızı varsayalım ve biz Ankara'da bir seminerde buluşacak olalım. Tarih belli, yer belli. Benim Münih'ten Ankara'ya olan yolumla, rotamla sizin İstanbul'dan Ankara'ya olan rotanız aynı olabilir mi? Olamaz. Hedefler aynı. İkimiz de Ankara'ya gitmek istiyoruz. Ama ben Münih'ten yola çıkacağım. Siz İstanbul'dan yola çıkacaksınız. Dolayısıyla kendi konumunuzu bilmeden bir navigasyon cihazı gibi bir navigasyon cihazını elinize aldığınız zaman öncelikle ne yapıyorsunuz? Varış noktasını, yani hedefinizi giriyorsunuz. Adresi girdiniz. Navigasyon ne yapıyor? Size bir rota belirliyor, değil mi? Rotayı belirlemeden önce aslında ufacık bir şey yapıyor navigasyon cihazı ve biz bunu bazen kaçırıyoruz, göz ardı ediyoruz. O da nedir? Olduğunuz konum. Konumunuzu bilmiyorsanız eğer, nereden yola çıkacağınızı bilmiyorsanız, hedefinize de varamazsınız. Yani ben evet Ankara'ya gitmek istiyorum ama nerede olduğumu bilmiyorum. Ben İstanbul'da mıyım, Trabzon'da mıyım, Münih'te miyim, Paris'te miyim, Amerika'da mıyım? Hangi ülkede, hangi şehirde, hangi sokakta, hangi ilçede, hangi caddede, hangi evin önündeyim? Hiçbir şey bilmiyorum. Ama ben diyorum ki ben Ankara'ya gitmek istiyorum. Ve çok istiyorum. Yeterli midir sizce? Tabii ki yeterli değil. Öncelikle kendinizi tanımanız lazım. Yetenekleriniz nedir? Kapasiteleriniz nedir? Neyi başarabilirsiniz? Bunu sizden daha iyi bilen kimse yok. Hayatta sizi ne motive eder? Bunu sizden başka kimse bilemez hanımlar beyler. Dolayısıyla hayatta sizi ne motive eder sorusunun cevabı işte bu yüzden çok önemli. Ve lütfen, lütfen bunu yazın. Hedefleri belirledik. Yola doğru çıkacağız. Konumumuzu da belirledik. Burada konumu belirlerken kendi kişiliğimi, kapasitemi, yapabileceklerimi ve yeteneklerimi belirlerken lütfen rica ediyorum, geçmişteki tecrübelerinizden yararlanmayın. Siz olumsuz olanları zihninizde aslında bir yer edindiriyorsunuz. Başardıklarınızı değil. Dolayısıyla kapasite dediğimiz ya da potansiyel dediğimiz şey geçmişten gelen tecrübe değil. Başarılı insanların da başarısız insanların da aslında bir potansiyeli var. Sadece bazıları o potansiyellerinin farkına varıp kullanıma sokuyor. Bazıları da bunu başaramıyor. Yani başaramamak aslında kendi potansiyelini dışarı çıkaramayan insanlardan dolayı başarısız insanlar ortaya çıkıyor. Umarım anlaşılmıştır.
Şimdi şu konuya da değinmeden edemeyeceğim. Klişe, klasik, ben başardım sen de başarabilirsin. Ben yaptım sen de yapabilirsin. Hadi bakalım, hadi koçum, hadi aslanım. Bunlar artık geçmişte kaldı. Sizin yaptığınızı belki de ben yapamam, benim yaptığımı da muhtemelen siz yapamayabilirsiniz. Ve ne bu benim fazlalığım ne de sizin eksikliğiniz ya da tam tersi. Benim eksikliğim sizin fazlalığınız. Kesinlikle böyle bir şey yok. Her insanın yaşadığı ortam, olduğu yer, konum, karakteri, kişiliği, bunların hepsi birer etkendir başarılı olup olmamakta. Dolayısıyla önce kendinizi tanımalı, yola çıkarken misyonunuzu da iyi belirlemelisiniz. Misyon nedir? Misyon şu: yola çıkış amacımız. Hani dedik ya Ankara'da seminer var diye. Ben buradan yola çıkarken Ankara'da bir seminere katılacağım gayesiyle, amacıyla yola çıkıyorum. Bu benim misyonum. Benim misyonum bugün Münih'ten yola çıkıp Ankara'da seminere katılmak. Misyon neden önemli? Bunu neden bilmelisiniz? Eğer yolda kaybolursanız neden yola çıktığınızı hatırlamanız gerekir ve bilmeniz gerekir. Şöyle düşünün. Evden çıktınız, arabanıza bindiniz. Nereye gideceğinizi de bilmiyorsunuz. Ne olur peki öyle olunca? 1. Benzin sarfiyatı olur. 2. Zaman kaybınız olur. 3. Boşu boşuna yorulursunuz. İşte misyonunuzu, yani niye çıktığınızı, ne diye çıktığınızı eğer bilmiyorsanız size sadece ve sadece masraf, zaman kaybı ve yorgunluk olarak geri dönecektir. Dolayısıyla yola çıkış misyonunuzu iyi belirlemeniz ve iyi bilmeniz lazım. Bir noktada, dördüncü nokta, vizyon. Vizyon nedir peki? Vizyonu genelde klişe anlatılan şey şudur. Bir ürüne değer katmak ki sizin vizyonunuzla alakalı bir şeydir ve doğrudur da genel anlamda bir kısa tanımıyla. Yine Ankara'da olacağımız seminerden bahsedelim. Ankara'da katılacağınız seminerden alabilecekleriniz sizin vizyonunuz. Yani ben kendi işimi yapan, benimle aynı işi paylaşan meslektaşlarımla bir araya gelince, ki seminerler dışında en çok öğrenilen yer de iş yemekleridir. Yani akşam yediğiniz ya da lobide beraber kahve içtiğiniz arkadaşlarınızdan çok şey öğrenirsiniz. Her zaman derler ki yemekte iş konuşulmaz, işin dedikodusu yapılır.
Ama genelde nasıl yapılır? Onu da izah etmekte fayda var. Genelde insanlar, meslektaşlar birbirleriyle kötü tecrübelerini paylaşır. Yani derler ki efendim zamanında işte falanca gün bir müşteriye gittim. Ben onu anlatıyorum anlamıyor. Öyle yaptım almadı. Böyle yaptım olmadı. Ağzından girdim burnundan çıktım. Kaba tabirle bu şekilde satışı gerçekleştirdim. Ya da Nuh dedi peygamber demedi satın almadı. Ya da ürünümden hizmetimden faydalanmadı. Ya da toplantı vermedi. Görüşme talebimi reddetti. Zamanı değildir belki. Ondan olamaz mı? Biz 10 müşteriye gittik. Öğrenimler, geçmiş tecrübeleriniz. Öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz şey. Siz 10 tane müşteriye gittiniz. 4'ünden satışla çıktınız. 6 tanesinden satışsız çıksınız. Muhtemelen lideriniz, amiriniz, müdürünüz her kimse size şunu diyecektir. 4 taneden çıktın satışla bravo. Ama 6 taneden de öğrendin, tecrübe kazandın. Kim diyor onu? Neye göre tecrübe? Niye ben kötüyü tecrübe olarak cebime koymak durumundayım? Neden ben satarak, başararak, başarılı çıkarak verdiğim hizmet ya da sattığım ürün ne ise onu müşteriyle buluşturarak neden tecrübe kazanmış olmuyorum? Satarak tecrübe kazanın. Ürününüzü, hizmetinizi insanlara ulaştırarak tecrübe kazanın. Satamadığınız, ürününüzle müşterinizi buluşturamadığınızı lütfen ve lütfen tecrübe olarak almayın, koymayın cebinize. Çünkü az önce bahsettiğimiz gibi insanoğlunun zihni negatife doğru yöneliyor. Dolayısıyla siz bunu yaparsanız eğer bir yerden sonra kazanamamayı, satamamayı, ürününüzle, hizmetinizle, sizle müşterinizi buluşturamamayı çok normal bir şeymiş gibi algılamaya başlarsınız. Çünkü zihin denen şey rutine alışıktır. Rutini sever. İyi ya da kötü bakmaz. Kötü alışkanlıklarınızı eğer rutin haline geçirmişseniz zihniniz bu iyi midir, kötü müdür diye bakmaz. Sadece olup olmadığına bakar. Kötü de alışkanlık da olsa o alışkanlığınızı bıraktığınız zaman zihniniz der ki hey bir dakika ne oluyor burada? Benim alıştığım rutinin dışına çıkıyorsun. Dolayısıyla kazanarak ve sürekli kazanarak aslında zihninize bir kazanan, İngilizce tabirle winner olmayı öğretiyorsunuz. Videoyu toparlayacak olursak, bugün öğrendiğimiz şey, motivasyon sizin iç enerjiniz. Potansiyeliniz sizin geçmişte yaşadıklarınız, başardıklarınız değil. Onlar geçmişte kaldı. Şimdi bu dakika, bu saat itibariyle artık nereye gidiyoruz? Benim potansiyelim nedir? Benim enerjim nedir? Benim tutkum nedir? Buna bakmamız lazım. Tutkulu muyum, değil miyim? Hayatta beni ne motive eder? Hayatta benim amacım ne? Faruk Sazil niye burada? Ben niye bu işi yapıyorum? Bu soruların cevabını vermek zorundayım. Misyonum nedir? Yola çıkma amacım ne? Vizyonum nedir? Ben hedefe varırsam ne olacak?
Simyacı kitabında şöyle bir sahne geçer. İspanyol çoban parasını çaldırıp bir adamın billuriye tüccarının yanında çalışmaya başladığı zaman billuriye tüccarı Müslüman, hacca gitmek istiyor ve para biriktirmeye çalışıyor. Ve belli bir yerden sonra hacca gidecek parayı da biriktiriyor. Ama bir türlü çıkıp hacca gitmiyor. Ve bizim çoban da soruyor. Diyor ki ya hacca gidecek kadar yeterince param var. Neden gitmiyorsun? Adam diyor ki ben düşündüm. Tam yola çıkacakken aklıma şu geldi. Ben hacca gidip gelirsem benim hayatta hiçbir amacım kalmayacak ve ben bundan çok korkuyorum. Vizyonunuz işte burada çok önemli. Hayat amacınızla paralel yürümeli. Hedefinize vardığınız vakit sizi bir sonraki hedefe taşıyacak olan durum. Siz hedefe vardınız ve bir sonraki hedefe neden koşmalısınız? Vizyonunuz nedir? Ve şunu unutmayın. Bir hedefe vardınız ve başardınız. Bir sonraki hedefe varacakken, başarmaya çalışırken muhtemelen bir önceki seferde nasıl başardığınızı hatırlayın diyecek yanınızdakiler, çevrenizdekiler. Hatırlamayın bile. Neden mi? Çünkü siz geçmişte yaşadığınız muhtemelen kötü tecrübeleri yine zihninizde tutacaksınız. Belli bir yere geldiniz ve başardınız. Bırakın orada kalsın. Artık yeni başarılara yeni bir sen, yeni bir siz olarak yola çıkmak durumundasınız. Ve plan. Planınız çok önemli. Yani rotanız. Nereden gideceksiniz? Hangi süratle gideceksiniz? Bir planınız olmalı. Zaman. Hedefinizi belirlediniz ve hedefin belli kriterleri var. Değil mi? Tatmin edici olmalı, limitlerinin olması lazım. Bir hedefe bir senede varmakla 20 senede varmak arasında dağlar kadar fark var. Bunu da aklınızdan lütfen çıkarmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve videoyu paylaşırsanız da çok çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. Görüşmek ümidi ve dileğiyle. Kendinize iyi bakın.